Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyuruyorlar ki "Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyeti." Hepiniz çobansınız, hepiniz de güttüğünüz sürülerden mesulsünüz. Bir yerde koyun sahibi olsanız, şu kadar koyununuz olsa, o koyunları bir çobana verseniz, çoban da bir dağ başına gitse, dağ başında o koyunları alsa, bir ateşin içine atsa, yaksa, yok etse, kül etse koyunları, o çoban gelse, o çobana ceza verirsiniz. O çobanın şu kadar yıla mahkum olması sizin ruhunuza bir serinlik verir. Çünkü koyunlarınızı, çünkü hayvanlarınızı o çoban ateşe attı. Peki kardeşlerim, Cenab-ı Hak seni kızına, Allah Azze ve Celle seni oğluna çoban yaptı. Kur'an-ı Hakim buyuruyor ki, Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Kendini ateşten koruduğu gibi kızını da ateşten koru. Yani sokakta kızın şu sokaktan geçip de okula pantolonla giderken yüreğin parçalanıyor mu senin? 18 yaşında kaşını aldıran kızın üniversiteye giderken o halde yüreğin parçalanmıyorsa vallahi kıyamet günü cehennem seni parçalayacak. Allah'ın emaneti ne hale getirdin? Sevindin üniversiteyi kazanınca. ÖTTÜ'ye, Boğaziçi'ne gidince sevindin. Doktor olacak, mühendis olacak, 5 milyar aylık alacak. Arabaya binecek, eşine mecbur olmayacak, mahkum olmayacak. Peki onlara sevindin, kot pantolonuyla erkeklerin bakışı arasında. Kızın yürüyor, delikanlılar arkasına takılmışlar. Arkasından gidiyorlar, yavrunu cehenneme attın, cehenneme. Kardeşim, 500 koyunu dağ başında cehenneme ateşe atan çobana sen koyunun hesabını soruyorsun da oğlunu, kızını, torununu film setlerine, sokaklarına, üniversite salonlarına, amfilerine soyup da atan dedelerden, babalardan cehenneme atılan yavruların hesabını al.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed.